Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere güzel bir besinden bahsetmek istiyorum. Oldukça sağlıklı. Özellikle çocukların kalsiyum açısından, kemiklerin güçlenmesi açısından ve boylarının uzamasına yardımcı olan, kabızlığı gideren, bağırsaklara, bağışıklığa iyi gelen bir besin arkadaşlar. Nedir bu? Bu şöyle söyleyeyim sizlere, keçi sütü pekmezi. Keçi sütü reçeli diye de geçiyor. Aktarlarda, marketlerde bulabilirsiniz. Çok sağlıklı bir besin sevgili arkadaşlarım. İştahsız çocuklara da verebilirsiniz. Şöyle bir kaşık, şöyle kıvamı, bir kaşık, bir tatlı kaşığı dolu doluya alalım. Şöyle tabağımıza koyalım. Çocukların kahvaltısına başlamadan önce bir kaşık bu şekilde hazırlayalım. Sabah kahvaltısına çocuklara bununla başlayalım arkadaşlar. Şimdi kaşığımda kalanı siz sorun etmeyin. Ben bunu bir güzel sıyırıp yiyeceğim sevgili arkadaşlar. Keçi sütü pekmezimizi tabağımıza koyduktan sonra içerisine birazcık zerdeçal ekleyeceğiz. Bu ayrıca bağışıklığımızı güçlendirecek sevgili arkadaşlarım. Hem de öksürüğe de iyi geliyor. Bu şekilde karıştırdıktan sonra kendiniz ve çocuklarınız gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Sabah kahvaltısına bununla başlayın. Bunu iyice karıştırın. Hem kabızlığınız ortadan kalkacak hem bağışıklığınız güçlenecek. Çocukların gelişiminde de çok etkili dediğim gibi. Tadı da çok güzel. Şöyle küçük bir not düşmek istiyorum. Şeker oranı birazcık fazla olabilir. Şeker ve diyabet hastaları bunu kullanırken dikkatli kullansın ya da kullanmasın. Onun dışında çok sağlıklı bir besin. Bakın şöyle bir şişede satılıyor arkadaşlar. Keçi sütü reçeli diye geçiyor. Evet, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ediyorum.